Hiç olmazsa siyasetin dili son birkaç günde bir miktar yumuşamaya başladı gibi. Çünkü bu haftanın ortalarında ki burada da bahsini açtık. Bu bir mesele haline gelmişti. Çok sertti siyasetin dili. Bir izleyicimiz, genç bir izleyicimiz İstanbul Teknik Üniversitesi'nden diyor ki Anadolu Projesi kapsamında bazı Anadolu üniversiteleri okulumuzdan ders alabilecekler. Biz İTÜ öğrencileri bile bazı dersleri alamıyoruz. Kontenjan olmadığı için hiç olmazsa biz de o dersleri alabilelim demiş bu kardeşimiz. Şimdi Ankara'da yine eylem vardı. Bu protesto gösterisine polis müdahale etti. Sert müdahale etti. Hatta öğrencilerle polis arasına girerek öğrencileri korumak isteyen esnaf veya işte çevredeki vatandaşlar dikkat çekti.
Ankara'daki Boğaziçi Üniversitesi rektör protestolarında yaşananlar, protestocuların gözaltına alınmasını vatandaşlar engellemeye çalıştı. İstanbul'daki Boğaziçi eylemlerinde gözaltına alınanlardan ikisi tutuklandı. Gerekçe polise ve polis kalkanına tekme atmaları. Yeni günde İstanbul sakindi ama Ankara'da çeşitli noktalarda protestolar ve polis müdahalesi vardı. Polisin müdahalesine kornasıyla tepki gösteren araçlara ceza kesilirken Ankara'nın en işlek noktası Tunalı Hilmi Caddesi'nde de Boğaziçi öğrencilerine destek eylemine müdahale etti polis. Polisi de çevredeki vatandaşlar protesto etti. Tepkiler ve polis kalkanları arasında gözaltı aracına bindirildi protestocular. Ankara'da 27 kişi gözaltına alındı.